Cumhuriyet'in 100. yılına özel ay yıldız renklere ve Türk bayraklı özel 1923 kilogram lokum üretildi. İlçe genelinde gelen yerli ve yabancı turistlerle kent halkına dağıtılmak üzere özel hazırlanan lokumlar oluşturulan Cumhuriyet Köşesi'nde ikram edildi.
O arada şu boşluğu alsaydın ya, boşluktan. Boşluk mu? Şöyle dükkanında abi.
Lokum üreticisi Erdinç Sezer şunları söyledi.
Cumhuriyet'in 100. yılını firma olarak kutlamayı kendimize görev edindik. Çünkü neyimiz varsa Cumhuriyet'e borçluyuz. O yüzden bir köşe hazırlamak istedik. Kırmızı beyaz şanlı Türk bayrağının renklerinden oluşan lokumlar ürettik. Arkada böyle bir tezgah hazırladık. Lokumdan yine Türk bayrağı yaptık. 100. yıl logosunu yaptık. Bunlarla birlikte gelen misafirlerimize burada fotoğraf çekinebilecekleri, hatıra olarak saklayabilecekleri objeler hazırladık. Yine akide şekerleri kırmızı beyaz. Yani tüm satış noktamızı kırmızı beyaz renklerle süsledik. Biz de Türkiye Cumhuriyeti'nin bir ferdi olarak nice yüzyıllara ulaşmasını dilediğimiz Cumhuriyet'in kazanımlarından faydalanıyoruz. 1942'de dedemin başladığı bu sektörde tabii o günkü şartlarla bugünkü şartlar çok farklı. Teknolojik yeniliklere ayak uyduruyoruz. Örneğin eskiden şimdi doğalgazla çalıştırdığımız lokum kazanlar o zamanlar altında odun ateşiyle kaynatılıyormuş. Otomatik döner makineler var, o zaman elle karıştırılıyormuş. Tabii gün geçtikçe biz de bir asıra yaklaşan bir geçmişe sahibiz. Biz de 20 sene sonra yaklaşık 100. yılımızı kutlayacağız. Cumhuriyete yaşıt olmak, Cumhuriyet'in yaşına yakın olmak da bizim için ayrı bir gurur meselesi. Cumhuriyet'in 100. yılına özel bir kutu tasarladık. Tüm müşterilerimize dağıtmak üzere, hediye vermek üzere bir kutu tasarladık. Bu kutuyu da belli bir rakamda tuttuk. 1923 kilo lokum ürettik. Ve bunu da Safranbolu'daki kamuda çalışan memurlara, işçilere ve gelen müşterilerimize dağıtmak üzere hazırlığımızı yaptık.